Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor ikinci haftada Tarsus İdman Yurdu'nu konuk edecek. Mücadele Altaş T V'den canlı olarak yayınlanacak.
Üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden elli iki Orduspor, pazar günü oynayacağı Tarsus İdman Yurdu maçında galibiyetten başka bir şey düşünmüyor. Taraftarıyla ilk buluşmasını Tarsus maçıyla yapacak Mor Beyazlılar evinde kazanarak hedefi doğrultusunda ilerlemek istiyor. Sezon öncesinde hedefini direkt şampiyonluk olarak belirleyen temsilcimiz Ordu'da taraftarın desteğiyle kazanmayı planlıyor. Mor Beyazlıların Tarsus İdman Yurdu ile oynayacağı mücadele pazar on dokuzda Altaş T V'den canlı yayınlanacak. elli iki Orduspor Tarsus maçında bilet fiyatları Doğu Tribün yirmi, Batı Tribün elli lira olarak belirlendi. Öte yandan Bozukkale taraftar grubu genç taraftarların biletlerini de karşılayacağını duyurdu.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ikinci haftada Çankaya Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Mor Beyazlar bu maçın hazırlıklarını Ordu etabını tamamladı.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi deplasmanda oynayacağı Güneş Holding Çankaya Spor Kulübü maçı hazırlıklarının Ordu etabını tamamladı. Lige istediği başlangıcı yapamayan Mor Beyazlılar Ankara'ya galibiyet için gidecek. Temsilcimiz zorlu deplasmanda kazanarak ligdeki kötü gidişatına son vermek istiyor. Zorlu mücadele pazar akşamı on dokuzda Osmanlı Stadyumunda oynanacak. üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele eden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ligin ilk haftasında Sultanbeyli Belediyespor'a iki bir mağlup olmuştu. Güneş Holding Çankaya Spor Kulübü ise ilk hafta deplasmanda Alanya Kestel Spor'la bir bir berabere kaldı.
Fatsa Belediyespor ikinci haftada Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Ordu ekibi bu maça üç puan için gitti.
Fatsa Belediyespor üçüncü Lig üçüncü grubun ikinci haftasında Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Karşılaşma pazar günü saat on altıda Osmaniye İlçe Stadyumunda oynanacak. Sezonun ilk haftasında siyah mavi sarılılar evinde Karaköprü Belediyespor'a bir sıfır yenilmişti. Fatsa Belediyespor'da kulüp başkanı Üzeyir Erdoğan, Karaköprü maçında istediğimiz sonucu alamadık. İyi oynadık ama karşılığını alamadık. Bizim hedefimiz belli. Bu yoldan dönmeyeceğiz. Osmaniyespor maçını kazanarak ilk galibiyetimizi alacağız. Fatsa'yı sezon sonunda üst lige çıkarmak istiyoruz dedi.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.